Başkanım böyle geçsin.
Bak.
Evet. Koy onun üstüne, koy onun üstüne.
Başkanım bana bak. Gölge de onun çok sıcak oldu.
Hayır.
Yani senin bu kadar fındığı kesme fayda yok.
Fayda yok. Biz söyledim onu. Bak bu kardeşin söyledi. Bu kardeşin dedi ki burada normalde katuçun gitmedi. Bilmiyorduk yani. Fındığı görünce fındığı sevdik aldık fındığı.
Bak benim tahminim şu alandan çıkan böceğin sayısı 300'ün üzerinde. Yani şurası.
Hocam daha iyi bilir.
Değil mi İsmail Hocam?
Tabii canım, topladık. Kaç kez topladık ya. Tabii. Evet başkanım, görüyorsun. Evet. <laughs> Şöyle. Ve uçak.
Bitkisel üretimde verim ve kalite kayıplarından dolayı ülkemizde biz yaklaşık 661'e yakın zararlı organizmanın mücadelesini yürütüyoruz. Bunlardan en önemlisi son yıllarda Akdeniz meyve sineği veyahut da süne mücadelesi. Ama son yıllarda insan hareketliliği veyahut da <clears throat> küresel iklim değişikliğinin getirmiş olduğu şartlardan dolayı mesela bölgemizde kahverengi kokarca ile ilgili yaklaşık zararlar meydana gelebiliyor. Fındık başta olmak üzere meyveye, sebzeye, genelde diğer konukçusu olan bitkilere, özellikle mesela bizim bölgemizde burada kiviye, Trabzon hurmasına zaman zaman, narenciye, mandalinaya da zaman zaman böyle fasulyeye, sebzelerde böyle bir şey yapıyor. Ama burada önemli olan şöyle, muhakkak arkadaşlarımız sahada sörveyleri yaparak teknik ekiplerimiz takiplerini yapıyorlar bu çalışmalarda ve mücadelesine yönelik üreticilerimizi bilgilendiriyorlar. Şu anda tabii ki küresel iklim değişikliğinin getirmiş olduğu bazı şeyler var. Yani herhangi bir şey yok. Yani mücadelesi zaten var bunu tarım alanlarında. Bunlar böcekler kışlaklara dediğimiz, yani bundan sonra evlere veyahut da konaklayacak yerler, serentiye falan gidecekler. Dolayısıyla da bunlarla ilgili muhakkak mekanik mücadele. Yani bizim diapoz, yani uykuyu geçirecek dönem olan Dönemde bununla ilgili mekanik mücadelenin muhakkak yapılmış olması gerekiyor. Bizim Doğu Karadeniz bölgesinde ve Batı Karadeniz bölgesinde bazı illerde tespitlerimiz var. Buna yönelik de zaten mücadele yönelik gerekli tedbirleri il ve ilçe müdürlüklerimiz gerekli tedbirleri alıyor ve bunların da zaten kimyasal mücadelesine yönelik de ruhsatlı ilaçları mevcut. Bizim karantina tabi bir zararlı organizmamız zararlı ve bununla ilgili eradikasyon, yani bizim yayılmayı önleyici gerekli tedbirleri alanlarda alıyoruz yani. Yok. Herhangi bir yani tehdit, yani şöyle zaten fındık alanlarında biz bununla ilgili gerekli tedbirleri alıyoruz. Yani imhasına yönelik gerekli tedbirleri alıyoruz. Eradikasyona yönelik ilaçlı mücadelesini yürütüyoruz. Yani. Onu devamlı takip ediyoruz. Onlarla izlememiz var yani.
Var mı bak o kutunun içindekileri direkt öyle çek.
Ölmesinler. Çok sıcak oldu ya. Şimdi turunçgil uzun antenli böceği erginleşip bitkinin dışına çıktığında taze sürgünlerin kabuklarıyla beslenir.